İbrahim'cim merhaba. Bu mükelleften elimde iki tane var. Koyu renklerinden. Bunlardan. Bak şöyle göstereyim. Gördün mü Baba Sultan? Hatta şöyle net daha göstereyim. Bak. Biri küçük, biri büyüktür. Küçüklü büyüklü. Nakkaşı böyleydi. İmamesi böyleydi. Nakkaşa çevirdim. Mükemmel oldu. Şöyle de göstereyim. Mükellef damla. Çok üst düzey kalitedir. Osmanlı mükellef dedikleri budur. Birinci sınıftır.